Him or her or anybody. Cowards do that and that ain't you. You're better than that.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta sizlerle birlikte ölmenin 30 yolunu videosunu çekeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha çok böyle ölmenin 30 yolunu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdi bu videoyu 3 bölüm halinde çekeceğim. 10 bölüm, 10 bölüm, 10 bölüm, 10, bir videoda 10 bölüm yapacağız hep. Şimdi başlamak için tıkla, tıkla. Evet, geldik. Fall damage'den öleceksin diyor. Alalım. Fall damage. Burada ipucu var. İpucu, ipucu. Mesela tıklarını ne verecek? Tamam, ben biliyorum kardeşim. Merak ettik. Şimdik. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle çıkalım. Çık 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 çık. Şuraya koy. Al. Ama olmadı şimdi, dur. Şunu kır. Boşuna vermemişler yani. Şimdi adam yanlış koyar falan. Evet, buradan ölebiliriz herhalde. Dur. Şöyle yapalım. Şunu alalım. Pat. Yarım kalp yarım kalp gidiyor o zaman. Olmaz ki böyle. Hop pat. Hop pat. Envanteri aç diyor ya. Aç da kal işte. Hop pat. Böyle öleceğiz. Hop pam. Hadi hadi hop. Arkadaşlar öbür videomu da izlemek istiyorsanız i butonundan ulaşabilirsiniz. Öbür videoma da. Hop. Öbür videomda şu an i butonunda çıkmıştır. Aa! Nasıl ölünür? La düşüyorum. Oha, ne oldu daha demin? Su. Su kolay ya. Su kolay. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak için şöyle bir şey yapıyoruz. He, böyle oluyormuş. Dur. Tabii ben 1.8'deyim, olmaz. Aman sakin. Aman sakin. Ya kardeşim ver suyumu. Ver suyumu. Tamam. Oh. Heh, tamam. Şimdi şöyle bir yer yapalım. Beni almayı unuttun. Heh. Biz de içine girelim.
Hop. Tamam, şöyle koysak. Hop. Bakalım dışarı çıkmış mı? Çıkmamış, tamam. Burada ölmeyi bekleyeceğiz, bu kadar. Suda ölmek böyle oluyor. İşte bu. Şunu açayım bir suyu. <laughs> Tam yarım kalbim kaldığında açacağım ya da bir kalbim. Yarım kalp yarım kalp mi gidiyorduk? Oo, bir kalp bir kalp gidiyormuşuz. Düşüş. Hadi. Hop. Hop. Hop, açıyorum. Açamadım, öldüm. Love. Oha. Bu ne? Bu ne? Sandığım nerede? Ha, direkt atlayacağım mı böyle? Lava fall. Ne yapacağım? Burada dropper mı yapacağım ben direkt? Hani lava fall diyor. Hani ama sandığım yoktur. İpucu alalım. Oh yes. Fall damage in the level. Burada basamaklar var, burada var, şurada var. Abi dropper yaptıracak bize ya. Arkadaşlar daha kolay bir yolunu biliyorum. Dünyanın en kolay yolu bu arkadaşlar. Böyle de yapabilirsiniz. Anti-gravity. Anti-gravity potion. Gece görüşü veriyor. Bu nasıl anti-gravity? Oha. <laughs> Ha, böyle öleceğiz. Fall damage'den gibi böyle. Anti-gravity. Hop. Öldüm zaten. Güzelmiş. Redstone. Ha, şimdi. Şimdi ben redstone'dan nasıl öleceğim? Ha, tamam. Alalım şöyle. Redstone oluyor bilmem ne bilmem ne. Ben bu redstone'dan hiç anlamam. Şuraya koyalım. Bu demir bloklar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Şu buna bağlı oluyor değil mi şimdi? Böyle bir şey yapacağız. Yenileyici koyalım. Bir tane bundan koyalım. Ne oldu şimdi? Bir tane ok attı. Aa, böyle de yapabiliriz. Duramadı. Tamam, ben yolunu buldum.
Ya şunu kır. Hayır, canım doluyor. Hayır hayır, olamaz olamaz olamaz. Tamam, böyle ölebiliriz. Ben redstone'dan anlamıyorum. Otomatik ateş etmesini falan bilmiyorum. Wow, bitti. The ball of fire. Evet. Ya ateşte öleceğiz. Tamam tamam, anladım ben onu. Oh yeah, yanıyorum yanıyorum. Oh yeah, yanıyorum yanıyorum. Piştim kül oldum. Hadi hadi. Piştim piştim kül oldum. Oh yeah yeah yeah. Geldik. Tree trap. Ne yapacağız? İpucu ver. Kadro bakımı. Anlamadım. Trap. Trap trap. Allah bela. <laughs> Abi ya. Bildiğin troll yaptı. Anvil. Arkadaşlar bir kişi daha bulabilirsem, yani içinizden birinin Minecraft'ı varsa birlikte oynayabiliriz. Survivor yapabiliriz birlikte. Bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Discord sunucusunda varım. İndirip oradan ulaşabilirsiniz bana. Anvil'e de bir şeyler oldu ama. Dur şöyle yapalım. Herhalde yüksekten yapınca daha çok hasar veriyordu. Bakayım. Hop. Evet. Evet. Oho. Şimdi The Void Bed. Day. Ha. Ha, anladım. Şuradan bir akşam yapıyoruz. Yat. Allah belanı, dur. Day yap. Ha. Ver blokları. Nasıl yapacağız? Nasıl olacak o? Uyuduk. Aa! Jump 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 jump. <laughs> Atla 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 diyor. Atladım. Ya böyle bir şeymiş. Tamam. Anladım. Bu nedir? Sabah yapmam lazım. Ya sabah yapmam lazım. Ya ben yaparım, dur.
Heh, tamam yaptık. Nedir? Hadi Nether'e ne yap? Ne diyor? Nether portalı yap diyor. He, yapalım. Nasıl oldu? Heh. Şöyle. Bir tane daha şöyle. Oblay. Öbüründe yamuk koyduk, bir şey olmaz. Ve he, hadi gidelim. Nether'a gidiyorum, öleceğim. Evet, Nether'a gidiyoruz. Kaçıncı bölümdeyiz? Ben ona bakmadım. Ateş direnci var, bir de zıplama var. Ha, buradan atlayacağız. Hani oğlum? Ne yapacağız? Dur ben tekrar bir yukarı çıkabilir miyim? Gitti mi şimdi bunlar? Yo, bunlar sınırsız duruyormuş. Hop. Ha. Oha, bunda ne var? Verimlilik X. X yani bir de. Şimdi benim portalım yukarıda herhalde. Yukarıda kaldı o. Daha kolay bir yolunu biliyorum. Evet. And you not to finish yet. Lan 11'deymişiz. Allah. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitsin. 10'a kadar geldik zaten. Onu da geçmiş olduk. Tamam, 11'den yarın devam ederiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok bu ölmenin 30 yolunu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bana Discord'dan da ulaşabilirsiniz benimle oynamak istiyorsanız Minecraft. Oynamak istiyorsanız ya da konuşmak istiyorsanız Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki var. Oradan da katılmayı unutmayın. Görüşürüz.